Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir yerdeyim. Sahilde Piri Reis'teyim. Bakın şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Arkadaşlar hatta burada bir tane gemi bile var. Yani arkadaşlar kadar. Burada da ne varsa artık ses çıkartıyor. Neyse arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Mehmet Cihan Boynueğri'ye abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, şimdi gemiye de çıkacağım. Bakayım bir de böyle tutayım. Heh. Heh. Evet arkadaşlar. Şimdi çıkıyorum. Evet. Çıkıyorum arkadaşlar. Evet. Çıkıyorum şu an. Evet arkadaşlar. Çıkıyorum. Bakalım neler olacak. Burada da kızlar falan şey yapıyor. Evet. Evet arkadaşlar, çıktım. Böyle bir tane gemi var. Aha da burada iki tane kız var. Aa, burada şöyle su havuzu var. Bakın çok güzel bir yer. Şöyle bakayım. Evet. Bir sürü insan var. Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyorum. Gemiden de çıkacağım.
Öyle ki çocuk sallıyor. İleri geri yapıyor. Ben bir türlü bırakmıyorum çocuğun kolunu. Bırak, çocuğun kolunu bıraktım.
Evet arkadaş.
Dişlerim e, şey
Evet arkadaşlar.
Ama şimdi çok
Evet arkadaşlar, şimdi yapıyorum. Bakın şuralara bakın ya arkadaşlar. Burada da kızlar konuşuyorlar. Neyse arkadaşlar. Neyse. Hemen şöyle gidiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz böyle çok güzel oluyor. Böyle tanıtacağım. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalımıza like atmayı, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.